Ben Sahi. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla hepinizin karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün çok mutluyum çünkü bana Kit çıktı efsaneviden. Daha demin bak 1-2 dakika bile olmadı bakın. Şuradan çıktım. Ben sadece arkadaşlar bir kere dokundum, Kit çıktı ve çok mutluyum. Ay gerçekten şu an sevinçten ayaklarım titriyor. Oha. Dün akşam da arkadaşlar Barley çıkmıştı. Şu an tam tam 30 tane karakterim var. 10.000 yani 10.000 şey. Bu karakteri de az kaldı arkadaşlar. Da. Ben bunu nereden kredi bulacağım? Yani elmas nereden bulacağım? Ama şöyle bir şansım olmalıydı bence ya. Ben mesela bu karakteri istemiyorum. Atıyorum. Bunlara bölünüyor valla. Şu üçüne bölünüyor. İstediğim gibi alıyorum yani. Ama olmuyor işte o. Ama neyse ki hepsine bedel. Şimdi çoğu kişilerde de bunu da görüyordum. 22 elmasım yok maalesef. Ama olsun. Bu bile çok şirin ya. Ay çok mutlu oldum. Bana bir de bayağıdır da karakter de çıkmıyordu arkadaşlar. Ve ben buna çok sinir oluyorum. Şimdi Kit çıktı efsaneviden. Ay. Bakayım arkadaşlar nasıl olacak bu? Şimdi öldürebileceğim bunu. Hoppa. Bay bay. Çok iyi bir de ya. Bunun ultisi de çok güzel. Bakayım. Ha. Bir tane kediler de öyle şey yapıyor. Tırmalanıyor ya arkadaşlar. Oha.
You are stuck with me.
Hadi ben diyor ya. Aa bak bu karakter de çok güzel. Şu an çok mutlu oldum gerçekten. <laughs> Herkese anlatabilirim. Ama neyse. Kim kişilerini benden daha güzel karakterleri var. Wow. Ay ne kadar güzel.
Did I smell tuna?
Ay çok tatlı. Ay ben bunu belki yenemeyebilirim ha. Bye bye. Bye bye. <laughs> Evet.
I'm awesome.
Yani ben görev de yapmıyordum arkadaş. Şimdi yalan yok. Yaptım. Colt'tan 5 savaş kazan vermişti. Bir de üst üste 10 kere beğen tuşuna bastı. Yani tekrar oynaya bas demişti. Ben de hepsine bastım ve oldu. Ve 1000 kere geldi ve çok mutluyum şu an. <laughs> İsterdim ama sizinle bu anı paylaşmak. Kim bunda ne var? Ha, çok da tatlı değişim yani. Ama miyav miyav ünvanı çok tatlı. Hem de efsanevi. Arkadaşlar efsanevi benim oldu. Herhalde iki tane efsanevim var benim. Bir tane Spike var efsaneviden. Başka yok diye biliyorum ben. Bakayım bu ne? Yok değil. Değil. Olmaz zaten bundan da efsanevi. Başka bu efsanevi değil. Benim iki tane mi efsanevim var? Bir sürü de karakterim. Oha! Kız bu ne? Arka plana bakın. Ay bu daha güzelmiş kız. Yol. Bir tane efsanevim var herhalde. Evet. Bunu da dün akşam almıştım arkadaşlar. Bunu da şimdi aldım. Daha 5 dakika oldu yani. Çok güzel. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Yeni karakterimizi bu savaştan sonra hep beraber sizinle beraber deneyeceğiz. Hep beraber sizinle beraber. Çok güzel konuştum. Attı işte. Attı. Arkadaşlar oyun attı. Bütün her şeyimi gördünüz. Arkadaşlar kit ölmemiş.
Laws of love.
Ne oldu bir saniyesinde? Şunlar beni attı ya arkadaş. Orada bot herhalde o arada çalışıyordu. Çok iyi bu benim için. Dur şimdi saklanayım yani. Bunda bile saklanacağım yani. Olmazsa olmaz. Neyse arkadaşlar saklanayım. Bay bay. Sen beni öldüremezsin be. Öldüreceğim çünkü canımı astım. Neyse buna ver şükür.
Has it really come to this?
Arkadaşlar.
55 nerede? Bu arada bunun görünüşü güzel. Deneyelim bakalım. Ben bunu nasıl denemiştim? Yalan yok, denemiştim. Deniyor
War is my canvas. Time to doodle.
Yapıyorum ya kromatiklerle. Görünüşe bakın, görünüşü çok
More power!
Bu ne şimdi? Şöyle bir üzerine girelim mi? Ay tamam. Bu da yeter. Ana! <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kısa bir video olsun istemiştim zaten. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay ve kısacık bir unutmadan çekiliş yapıyorum. PKX'de. Bu sezonun yani bir tane daha geldi güncelleme. O güncellemenin sadık dostları, yani iki tane böyle siyahlı var ya, onu vereceğim bir tane. Yanında da istediğiniz flamen, yani kırmızı, yeşil, mavi, hangisini istiyorsanız onlardan da bir tane vereceğim size.